Evet şövalyeler, Five Nights at Freddy's. Sesi bile rezalet. Bu sesi kısmanın... Kısalım şunu biraz ne olur. Cidden kötü hissediyorum. Tamam. Hazırız. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Umarım güç bitmez. Tamamen kapılar kapalı gitmeyi deneyeceğim. Çünkü yeteri kadar korktum kapıları kapatmadığım için. Artık istemiyorum yani cidden. Kapılar kapalı deneyeceğim bu sefer o yüzden.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Kes sesini.
I won't talk quite as...
Sus. Berbat bir iş bu. Foxy. Foxy. Evet, yeteri kadar cool'luk yaptık. Tamam, yeter. Gerçek yüzümüzü göstermenin vakti geldi. Şu an altıma sıçıyorum. Cidden hem tuvaletim var hem korku oyunu oynuyorum. Altıma sıçma ihtimalim var yani. Şaşırılacak bir şey değil bu. İnsanlık hali deniyor buna. Tövbe estağfurullah. Sen orada öyle göt gibi kal. Tamam mı? İbne seni. Oh, iyi ki şu olaya titreme geldi az önce. Lanet olsun. Kalbim korksa da ruhum korkmayacak falan. Hayır, her tarafım korkuyor amına koyayım. Altıma sıçacağım diyorum ya. Tamam. Foxy kafasını çıkarttı. Böyle. Böyle duruyor şu an kafası. Perde. Bu perde, bu Foxy'nin kafası şu an böyle duruyor yani. Şu an orada böyle duruyor. Tavşan nerede? Orada koridorda böyle. Bu. Aynen bu, tamam. Öbürleri duruyor. Güzel. Tavşan orada bok gibi duruyor. Ama biraz güç saklayalım biraz. Böyle mal mal bekleyelim. Resimlere bakalım. Resimlere bakalım aynen. Evet. Şimdi bu pasta berbat görünüyor. Aynen öyle. Gecenin bir saatinde peşimden geliyorsunuz. Neyi kutlamamı bekliyorsunuz? Ve merak ettiğim bir şey daha var. Biz güvenlik görevlisiyiz değil mi? Burası da güvenlik görevlisinin kameralara falan baktığı yer. Bu amına kodumun resimlerinin burada işi ne?
He amına koyayım. Ha, öyle göt gibi dur işte orada. Foxy. En korkuncu Foxy. Neden? Onu da açıklayayım. Buradaki ibnelerin hepsi, yani bunlar, bir de bu ibne ışınlanarak geliyor. Hani bir orada, bir burada, bir orada, bir burada. Bu Foxy denen orospu evladı koşuyor üstünüze. Böyle. Böyle görüyorsun onu. Koridor kamerasına bakıyorsun ya, böyle geliyor böyle. İyi ki yaşamadım. Gameplay izledim ben. Oyunu öğrenmem lazımdı. Bol bol gameplay izledim. Tavşanın adı Bonnie the Bunny galiba. Şu ördek değilmiş. Bu tavukmuş. Chick adı Chicken. Ayıcığın adı Freddy zaten. Freddy Fazbear işte. Bu da Foxy. O kadar. <coughs> Hasta olmak iyi bir şey. Güç %4. 3. Kapıları aç, kapıları aç, kapıları aç. Siktir, ben geri zekalıyım ben. Ben güç bitmez sandım daha. Ben sonra biter sandım. 0 oldu. 0 yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne olur. Amına koyayım. Aa!